Bu evin fiyatı 2 milyon 500 bin TL. Bu evin fiyatı 2 milyon 500 bin TL. 700 metrekare bir arsa içine 5 oda, 2 salon, havuz, otopark, yeni sıfır bir evdir. Peki bu ev nerededir? Bu ev Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe'dedir. Didim'in merkezine girişine 12 kilometre, Akbük'e 6 kilometre yakınlıktadır. 700 metrekare bir arsa içine inşa edilmiş. Genel temizliği yapılmamış. Drone ile size böyle göstermeye çalışıyoruz. Birazdan içinde arz edeceğiz. Burada iki tane bakkal var. Süpermarket diyemeyiz. Bir tane de böyle günlük yemek yapan bir yer var. Ulaşım dolmuşlar yok burada. Burada alanların birçoğunun özel aracı var. Evet, özel araç olmasa gidip gelmek zor olur. Yaz kış yaşanılır bir yerdedir. Burada özellikle büyük arsalar olduğu için insanlar çok tercih ediyor. Arsalar 2 yıl önce, 1 yıl önce burada uygundu. Şimdi almış başını gidiyor. Cidden bu konumda arsa bulmak artık zor oldu. İsteyenler de bir hayli yüksek rakamlar istiyorlar. Dolayısıyla bölgede yapılan mübalağasız geldiğiniz zaman en iyi ev diyebileceğimiz bir evdir. Buralarda kirli bilgiler görürsünüz. İşte çok eski ilanlar güncellenmemiş. Benim sayfamda bile hani haber olmadan bazen kalıyor. O kirli bilgiler sizi yanıltmasın. Fiyat 2 milyon 500 bin. Şimdi birazdan evin içini de size yavaş yavaş arz etmeye çalışacağız. Biraz uzun video oldu, bağışlayın sevgili arkadaşlar. Şimdi birazdan sözlü anlatımla size durumu özetlemeye çalışacağız. Hadi bakalım. Evet, bu ev 2 milyon 500 bin TL. Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de. Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de. 5 artı 2. 5 artı 2'den kasıt nedir? 2 tane salonu var. 5 tane odası var. Birkaç tane de banyosu var. 700 metrekare arsa içinde. Bu alanda yapılan birçok evi insanlar ilan başlığında Didim Akbük diye size yazıyor olabilirler. Çünkü ben de gördüm. Ona itibar etmeyin. Bu Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe, Yeşilkent diye değil. Yeşiltepe ayrı, Yeşilkent ayrı. Burada arsalar hepsi efendime söyleyeyim 700 metrekare 15-30 imarlıdır. Bu arsanın yeri eğimli olduğu için bir katta kottan bir şekilde almışlar. Otoparkı da var. Efendime söyleyeyim 5 artı 2 dedik. Bu bölgede birkaç tane İngiliz'in evi de var bende. Ancak İngilizler görsel olarak video yapmama müsaade etmiyorlar. Günün birinde buraya geldiğiniz zaman o görselleriyle Görselleri de size arz edip bilgi verebilirim. Değerli arkadaşlar, burası Didim'e, Didim'in levhasına hoş geldiniz levhasına 12 kilometre, Akbük'e en yakın denize 6 kilometredir. Burada deniz meniz manzarası yok. Burada iki tane market var. Bir tane İngilizlere yemek yapan, günlük yemek yapan bir restoran var. Efendime söyleyeyim, ulaşım özel aracınızın olması lazım. Şayet ki velev ki aracınız yoksa buradan muhtemelen 1 kilometre ileride Milas, Didim arasında çalışan araçlar var. Bir şekilde onları el eder geçersiniz ama belediye denetimli dolmuşlar yok burada. Dolayısıyla bir aracınızın olması şarttır. 2 milyon 500 bin TL'lik ev alan birinin de herhalde bir 100-150 liralık ayağını yerde kesecek bir araç alma olasılığı var. Yeni sıfırdır, henüz bitmemiş. Önünde havuzu var. İşte böyle peyzaj falan şu bu yapmışlar. Dediğim gibi İngilizlerden de fiyatları uygun evler var bende. Bir tanesi var 1.950, bir tane daha var 1.950. O işte 800-900'lük sağda solda gördüğünüz ilanlar da eski meski püskü, bir adamlar veriyor bir vermiyor. Durum bu. Değerli arkadaşlar, <clears throat> babam beni boğma biraz dur. Ondan sonra günün birinde gelirseniz o evleri de gösteririz. Fakat böyle bilgi kirliliği çoktur. Dediğim gibi yabancı menşeli arkadaşlar müsaade etmiyorlar evlerini çekmem için. Drone görüntüleri de Furkan çekiyor, sizinle paylaşıyoruz. 700 metrekare arsa içinde 5+2 evimiz bu. Na tamamdır, bitmek üzeredir. Bu havuz denge depo motor dairesi, havuzumuz böyle taşımalı sistem bir havuzdur. Havuz metrekaresi, özür dilerim metrem de var ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 1. Evet. Yaklaşık 45 metrekare havuzu var. Yaklaşık 45 metrekare havuzu var. 45 olmasa da 43 ama 40'tan aşağı değildir. Burayı da böylelikle size arz etmeye çalışıyoruz. Gel babam, eğer şeyiniz varsa, alım gücünüz varsa alırsınız. Yoksa işte biz doğuşta villalarda doğmadık. Garaj kapısı orada değerli arkadaşlar. Araç gelir buraya, kapalı garaj değil. Ama burada su giderleri de yapmışlar. Efendime söyleyeyim, bahçe, taş duvar. Birçok değişik fiyatlar görürsünüz. Ama bahçe beton ya da tuğladan bu işçilik olmaz. Dolayısıyla yani bir ekmek verirsen ekmekçiye ver anlamında güzel yapmış arkadaşımız. Ve sevgili Ejder, geç oraya. Değerli arkadaşlar, zaman zaman size paylaşıyorum bazı durumları. Şimdi ben haber spikeri değilim. İşte diksiyon dersi, kolej, TED Koleji, Doğa Koleji, oralarda okumadım. Bazen telefon da elimde olabiliyor, bir şey olabiliyor. Bir hatam olduysa büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerinde öperek bunu da arz ediyorum. Hatasız kul olmaz Mevlana'nın dediği gibi, hatasız dost ararsan dostsuz kalırsın.
Efendim dünya melek olsa, insan melek olsa dünya cennet olur. Biraz böyle durarak gelsen de ben söyleyince söylemlerimle video paralel gitsin. Bir daha geç oraya. Bir daha aynı yere geç. Sevgili arkadaşlar, bu altta bir salonumuz burada. Üstte bir salonumuz daha var. Salonun bir tanesi burada. Evet, yerler granitli. Alt kat havuz başında salon, mutfak, bir odamız var. Görünen salonumuz bu. Lambaları açmadık. Esiyor şu anda güzel bir. Burası komple cam. Burada böyle bir cam. Şu anda esinti var. Değerli arkadaşlar, geldik. Burada mutfağımız. Bunun üstünde de var. Mutfağımız burası. Biraz uzun bir video olabilir. Değerli arkadaşlar, 2 milyon 500 bin TL. Nerededir? Arsası nedir? Çevresi nedir? Söylemeye çalıştım. Yaz kış oturanlar çok. Efendime söyleyeyim. Yani burası biraz hani çocuğum okula gidecek. İşte şöyle böyle oldu mu zor olur. O yüzden kafa dinleme, bahçesi geniş, tatlı şirin bir evdir. Affedersin Ejder, salonu gösterdik değil mi? Ben senin işine biraz müdahale ediyorum gibi. Salonumuz burası. Mutfak oldukça kullanışlı. Biraz gelse mutfağa doğru. Burada büyük bir buzdolabı yeri var. Büyük bir buzdolabı yeri var. Efendime söyleyeyim. Burada işte buzdolabının yanında böyle terekler yapılmış. Bunları koymak için sevgili arkadaşlar. Bura mikrodalga. Burada bir tane daha böyle bir şeyler koymak için bir şeyler var böyle raflar var. Raflar var. Bu mutfak kapısı garaja doğru çıkıyor. Bahçeye de çıkıyor mutfağımız. Sonra fırın. Efendime söyleyeyim bulaşık makinesi. Lake mutfak güzel. Bu sanırsam evet simli bir granit kullanılmış. Ve buraya geldik. Gel babacığım. Buraya geldik. Bir tane lavabo var. Burada merdiven altı değil. Henüz bitmemiş. Genel temizliği yapılmamış. Bu halde biz size arz ediyoruz. Bittikten sonra bir daha sunacağız. Değerli arkadaşlar ve geldik, geldik, geldik. Alt katta bir ebeveyn banyolu odamız var. Dilersen oraya geç, ben kapıyı açayım. Buradan bir göstersek daha iyi olur diye düşünüyorum. Oda bir, salon, mutfak ve oda bir gösterdik. Bu birinci odamız sevgili arkadaşlar. Birinci odamız bu. Birinci odanın içinde bir banyomuz var. Banyomuz bu. Duşakabinimiz, Hilton dolap, oturma taşı, klozet. Efendime söyleyeyim. Bu birinci banyomuz. Ne gösterdik? Bir oda, salon, açık mutfak, bir banyo, bir de bir lavabo gösterdik. Ve tekrar odamızdan çıktık. Salonumuz burası. Efendime söyleyeyim.
Biz alt kattayız ve burada şunlar biraz ehemmiyet gerektiren, biraz ustalık gerektiren bir şey. Kedi gözleri duvara koymamışlar, mermer içine delmişler. O deliciyle elektrikçi de orada sanatını konuşturmuş. Daha önce birkaç video bu şekilde paylaşmıştım. Bunlar çok hoş olmuş ve zemin üstü birinci kata çıkıyorum. Zemin üstü birinci kata çıktım. Evet. Gel babacığım gel. Gel. Geçsin işte, geçsin baba. Değerli arkadaşlar, buradan kapımız burada. Affedersin, oraya geçebilir misin? Sen Ejder. He, burada da <laughs> ben anlata anlata yapıyorum. Burada bir sürgülü kapımız var. Değerli arkadaşlar, aracı buraya da koyabiliriz. O tarafta da garaj var. Dilerseniz oraya da konulabilir. Evet, burada bir yeşil alan var ve altta bir yerler gösterdik ya. Altta bir yerler gösterdik. Dedik araç buraya konulur, oraya konulur. Yeşil alan. Sürgülü kapıyı gösterdik. Buradan da evin içine girmeden bu efendim bu merdivenden, affedersin buraya geçer misin? Bu merdivenden alt kata uğramadan buradan havuz başına da gidebiliriz arkadaşlar. Burada gidebiliriz. Sevgili Ejder, bu ev büyük olduğu için biraz anlatmamız lazım. Üçü kaçık anlatmayacağız. Gerçi bizi yani yüreği temiz insanlar var ya, böyle damardan müzik çalan insanlar gene yüreği temiz memiz derler ama boşuna değil, doğru şeyler söylemişler. Çünkü bir ülkenin sanatı olursa her şey var. Atatürk de demiş, büyük insanlar demiş. Neyse, çelik kapıdan geldik. Burası hol, aşağıda salon, mutfak, bir oda gösterdik. Havuza mavuza gidiliyor. Bu da ikinci salonumuz. Gel babacığım. Salon 2. Salon 2. Değerli arkadaşlar, bu da ikinci salonumuz. Yeni sıfır. Böyle kaba tozlar alınmış. İkinci salonumuz bu. Evet, ikinci salonumuz. Ve sevgili Ejder, buraya bir mutfak takılacak da takılmadı ya da tercihe bırakmışlar. Onu da söyleyebilirim. Tercihe bırakmışlar. Bu da ikinci salon. Burada bir mutfak yerleri var. Ama dediler ki arkadaşlar, ikinci mutfak isterlerse buraya inşa ederiz. Evet, gel burayı biraz daha göster. Bu eğer dilenirse bir mutfak daha yapılır buraya. Böyle kısmen köşede ayrı mutfak gibi duruyor ama ayrı değil. Burada mutfak tasarlanabilir. Ve buraya geç babacığım şimdi.
Burası da ikinci salonumuz, ikinci salonumuz, ikinci salon. Dönelim buraya, gel babam. Burada bir balkonumuz var. Balkonu göster. Komple panjurlar, manjurlar bitmiş hali, emin olun sizi çok mutlu, böyle hoşunuza gidecek bir hal alacak. Salonumuza iki panel kapı var. Kapıyı göster. İki panel. Evet. Ve camları da var. İkinci salonu gösterdik. Gel babacığım. Evet. Oda 2. Bu da oda 2. Sevgili arkadaşlar, bittikten sonra bir daha göstereceğim. Bodrum'da, Kuşadası'nda, efendime söyleyeyim, Didim'de, Akbük'te size bu sektörle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Bu ebeveyn banyoludur. Şimdiye kadar ikinci oda gösterdik. İkinci oda da ebeveyn banyolu. Diğer odaları da göstereceğiz. Bu da ebeveyn banyolu odamız. İkinci odamız. İkinci ebeveyn banyolu odamız. Evet, burada da malzemeler koymuşlar. Yani bizim mermerci abimiz koymuş burada duşakabin, Hilton, dolap vesaire. Affedersin, ben çıkayım, sen biraz daha göster. Kimse yumurtadan çıkmamış. Evet, anlasın arkadaşlar. Ve ikinci oda, iki ebeveyn banyolu odayı gösterdik. İki salon gösterdik. Bir tane de burada koridorda bir tane daha lavabomuz var. Lavabomuz var. Merdiven altında değil, bir şey değil. Ve buradan yukarı çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, merdiven kovası böyle. Bu aşağıya havuz başına salonla bir oda vardı burada. Yukarı çıktık, bir oda, salon, mutfak gibi bir şey var. Ve buradan tekrar bu güzel merdivenlerimiz var. Buralar böyle tekrar bu kedi gözleri yapılmış. Ferah 3 katlı bir ev. Tek müstakil dedik. 2 tane market var burada dedik. Süpermarketler değildir. Efendime söyleyeyim. Bu da üçüncü odamız. Oda 3. Bu da üçüncü odamız. Önünde bir balkon var. Üçüncü odamız sevgili arkadaşlar. 2 milyon 500 bin TL, 700 metrekare arsası var. Önünde de balkonu var. Evet, önünde de balkonu var. Ve gel babacığım, 2 milyon 500 bin TL. 2 milyon 500 bin TL. Geldik dördüncü odamıza bakalım. Bu da ebeveyn banyolu. Dördüncü odamız. Bu da dördüncü odamız. Komple akıllı ev. Dördüncü odamız. Ve bu da dördüncü odanın içindeki banyo. Dördüncü odanın içindeki banyo. Geç.
Evet. Evet. Duşakabinimiz burada var sevgili arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadar size sunum yapıyoruz. Ve gel babacığım. Dördüncü odayı gösterdik. Dördüncü odayı gösterdik. Ah, banyoya bak. Kocaman bir banyo. Sevgili arkadaşlar. Bu da dördüncü banyomuz. Banyo oldukça büyük. Temizlendikten sonra bir daha size durumu arz edeceğim, özetleyeceğim, sunmaya çalışacağım. Bu dördüncü banyomuz ve geldik beşinci odamıza. Oda 5. İki odası ebeveyn banyoluydu. İki oda ebeveyn banyo, üç tane normal oda var, banyosuz oda. 5 oda, iki salon, iki mutfak diyebiliriz. Çünkü salonun birinde mutfak tercihe göre bırakılmış. Sevgili arkadaşlar, evimiz bu. Dediğim gibi Didim'e hoş geldiniz levhasına 12 kilometre, Akbük'e 6 kilometre. Efendime söyleyeyim, iki tane market var. Dolmuş servisi yok burada. Bir tane İngilizlere bile günlük yemek yapan bir restoran var. Burada çok hızlı bir yapılaşma var. Bu 700 metrekare arsalar Didim'de kıyıda köşede yoktur. Olsa da çok pahalı. Burada ben zaman zaman size arsa sundum. İşte hani o geçti Bolu treni gibi oldu. Şimdi çok yüksek. Ben işte elime telefon alıyorum. Bilmem işte şortla sıcaktır kardeşim, ne yapayım? Dolayısıyla hani bir hatam olursa kusura bakmayın. İşte yani sanki benim özümde vardır. Yani biz bir şekilde ekmek nasipse olur. Yel getirir, sel getirir, bilmem ne getirir. Değilse yel getirir, sel götürür, götürür de götürür. Nasibiniz varsa iyi, yoksa sizin de. Yani bu evdir. İnsan şimdi bugün var yarın yok. Adam biri ayakkabı alacak, parası yok, sitem ediyor. Bir bakıyor ayağı olmayan bir adam var. Sonra diyor ki ya ben ayakkabı derdindeyim, adamın ayağı yok. İnsanlar bazıları aç perişan, bazıları şey. Biz hepimiz bir yerden geldik. Böyle sitemkar olmadı, böyle sen ne biçim, yok elinde telefon var konuşuyorsun, yok ne oluyor, burası nedir? Öyle demeye gerek yok. Ama beş parmağın beşi bir değil. İşte bugün bir kadın cinayeti yine olmuş. Baksan melekler de var içimizde, içimizde gaddarlar da var. İşte mesela Konya olayı. Ya adam cinnet geçirmiş, komşularına böyle yapmış. Yani başta da başka başka şeyler dediler. Neyse. Dolayısıyla huzurdan başkası mühim değil. Paranız varsa alırsınız, yoksa almazsınız. Ben bilmişlik taslamıyorum. Arkadaşlar saygılarımı sunuyorum. Umarım evlerin en güzeli sizin olur. Hoşça kalın.